Arkadaşlar merhabalar. C#'ta konsol eğitim videolarımızın 35. dersini gerçekleştireceğiz. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Ne yapacağız bugün? Bugün sınıflara artık tamamen giriş yapacağız. Geçen ders basit bir sınıf ismi oluşturup o sınıfı daha sonra bir nesne yardımıyla çağırıp bununla ilgili bir örnek yapmıştık ve sınıflara bayağı teorik olarak değinmiştik. Bugün bir sınıf oluşturacağız. Sınıfla ilgili ne yapacağız? Bir örneğimiz var. Daha sonra o sınıfın içerisine bir takım öğeler ekleyeceğiz ve o öğeleri konsol ekranında çağıracağız. Hadi gelin yapalım. Şimdi sınıf yapısından geçen ders bahsettiğim için o yüzden artık yeniden şeyden bahsetmiyorum size. İşte yeniden sınıf nedir, nesne nedir bunlardan bahsetmiyorum. 34. derste bundan bahsettik. Form derslerinde de 100 derslik form serisi içerisinde de 32. derste çok detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Oradan da onu da izlerseniz faydalı olacaktır. Hani işin form kısmını izlemeseniz dahi en azından, pardon form açtım. İşin form kısmını izlemeseniz, şey kısmını izleseniz dahi, teorik kısmını izleseniz dahi sizin için yeterli olacaktır. Şimdi form ekranım geldi, tamam mı? Ben ne yapmak istiyorum? Bir tane sınıf oluşturmak istiyorum. Ne sınıfı? Araba sınıfı. Bir tane, hani geçen ders bir oyun açmıştım, hatta bilgisayar oyunu, hatırlarsınız belki. Sınıfın bir çatısı olacak, bir iskeleti olacak ve o iskelete göre bazı değişiklikler yapacağız. Bir tane araba düşünün, tamam mı? Mesela Volkswagen'in Passat markalı aracı. Şimdi Passat ne olur? İşte genelde siyah olarak bilinir ama beyaz rengi de vardır. İşte laciverti de vardır. Başka ne vardır? Böyle vişne çürüğü gibi rengi de vardır. Hani siz dilerseniz farklı renklere de boyatabilirsiniz onu. Tamamen size kalmış bir tercih. Bize bir tane Passat verilsin. Bu Passat'ın başlangıçta bize neyi verilsin biliyor musunuz? İskeleti verilsin ve biz o iskeleti dolduralım. Nasıl dolduralım? Mesela rengini değiştirelim. Fiyatını değiştirelim. Modelini değiştirelim. Plakasını değiştirelim. Hani ait olduğu şehri, mesela başlangıç şehri olarak İstanbul alalım 34. Sonra diğer farklı şehirleri de ekleyelim. Civar şehirler olsun Marmara'dan. İşte Bursa olsun, Balıkesir olsun, Edirne olsun falan. Sonra vites tipini değiştirelim. Hani normalde otomatiktir ama manuel seçeneği de ekleyelim. Bunları ne yapacağız? Bu projenin, bu uygulamanın iskeletini sınıf yardımıyla oluşturacağız. Sınıfta oluşturacağız. Sonra o sınıf öğelerini konsol ekranında çağıracağız.
İlk etapta teorik kısmı biraz karışık gelebilir ama pratik yaptıkça sınıf kavramı zihinlerde oturacak. Dersler ilerledikçe de sınıf kavramı tam olarak oturacaktır. Şimdi şurada Solution Explorer pencerem üzerinden sağ tuş yapıyorum burada. Add kısmına geliyorum. Şurada Add, en altta class var. Yeni bir sınıf ekleyeceğim. Buradan ekleyebilirsiniz ya da project kısmına gelip buradan Add class seçeneğini de seçebilirsiniz. Ben buradan eklemek istiyorum. Add class diyorum. Yeni bir sınıf eklemek istiyorum. Sınıfımın ismi ne olsun? Class 1 mi olsun? Hayır, class 1 olsun. Olmasın. Sınıfımın ismi araba olsun. Araba nokta CS. Class araba diye bir sınıfım geldi. Bakın program ana alanım, kodlarımı yazdığım ana sayfam. Burada sınıf sayfam, sınıf için oluşturduğum, araba sınıfı için oluşturduğum sayfam burada. Şimdi class araba adında bir tane sınıfımı oluşturdum. Araba adında bir sınıf. Ne yapalım? Önce arabanın rengini belirleyelim. Sınıf içerisindeki değerleri nasıl tanımlıyorduk? Önce onun private mı public mi olduğunu belirlememiz gerekiyor. Şimdi ben araba sınıfı içerisinde tanımladığım özellikleri diğer program CS içerisinde de kullanacağım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Herkese açık kullanmam gerekiyor. Yani public. Public string renk. Önce renkle başladım. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Sonra fiyat. Fiyat int olsun. Public int fiyat. Noktalı virgülümü koydum. Sonra public string model. Şimdi model string olsun. Hani modeli yıl olarak söyleyeceğim. 2016, 2015. Üzerinde şey yapmayacağız. Aritmetik işlem yapmayacağız. Fiyat üzerinde belki aritmetik işlem yine kısmen yapılır da yıl üzerinde çok fazla gerek duyulmaz. Hani en gerek duyulacak şey şöyle olur. İşte 2014 öncesi, 2013 öncesi de ona da ihtiyacımız yok. 3 tane oldu. Ondan sonra public string vites, vites türü, noktalı virgül. Sonra plaka. Plaka da string olsun. Public string plaka. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bakın 5 tane ne yaptım? Public değerimi oluşturdum. Geldim program CS'e. Komutlarımı yazmaya başlıyorum. Şimdi ilk önce ne yapmam lazım? İlk önce araba sınıfından bir nesne türetmem lazım. Neden? Çünkü bu öğeleri kullanabilmem için ilk olarak bir nesneye ihtiyacım var. Nesne ve sınıf arasındaki ilişkiyi, bu kavramları geçen derste açıklamıştık. Araba diyelim. Bakın araba yazdığım zaman bu şekilde ne oldu? Class sınıflar 1 nokta araba adında bana araba sınıfına ait işte kod parçacığını getirdi. Araba ne olsun? İsmi ARB SNF. ARB SNF olsun. Yani araba sınıfı anlamında eşittir. New araba. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. İndim alt satıra. Şimdi arabayı ne yaptım? ARB sınıf adlı bir nesneyle çağırdım. Şimdi bakın ne yapacağım? Buradaki değerleri kullanmaya başlayacağım. ARB SNF. ARB SNF nokta. Bakın nokta dedikten sonra ne oldu? Fiyat geldi, model geldi, plaka geldi, renk geldi ve vites geldi. 5 değer de bana geldi. İlk değerim neydi benim? Renkti. Renkle başlayalım. ARB SNF nokta renk. Arabamın rengi, ilk arabamın rengi ne olsun mesela? Siyah olsun. Siyah. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bakın araba CS'e geldim tekrar, ne oldu? Rengi kullandım. Şimdi fiyatı kullanalım. ARB SNF nokta fiyat eşittir. Şimdi önce bir hatalı kullanım yapalım. Fiyat dedim. Mesela ne kadar olsun? Passat'ın fiyatı işte 150 bin lira olsun. 150 bin dedim. Hatta şöyle noktayı da silelim. Bakın yine hata verecektir. Neden hata veriyor? Çünkü diyor ki güzel kardeşim sen diyor int olarak tanımladın ama string olarak kullanmaya çalışıyorsun. Eğer diyor böyle bir kullanım tercih ediyorsan o zaman convert uygulaman gerekiyor diyor. Aa, o zaman ne yapacağım? Şu çift tırnakları atacağım. Ne olarak kullanmam gerekiyor? Şu şekilde. Çift tırnaksız. 150 bini ne yaptım? Yazdım. Fazla mı oldu? Şimdi düzeldi. 150 bin lira olduğunu varsayalım. Sonra üçüncü alana geçmeden önce ne yapalım biliyor musunuz? Şurayı bir çalıştıralım. Sonra bir bakalım bu alanların çalışıyor mu? Çalışıyorsa ona göre diğer alanları da ekleyelim. Console.write line olsun. Write line parantez içerisinde araba rengi iki nokta üst üste artı artı arbsnf nokta renk. Rengi buraya yazdır. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra altındaki çizgi kalktı. Console.write line çift tırnağımı açtım. Araba fiyatı iki nokta üst üste artı arb snf nokta fiyat. Burada string'e çevirmiyorum. Direkt olduğu gibi yazsın. Siz dilerseniz string'e de çevirebilirsiniz. Sonra şuraya da bir console.read ekleyelim. Parantezimi açtım. Kapattım. Çalıştıralım. Bu şekilde ne oldu? Araba rengi siyah. Araba fiyatı 150 bin olarak bana gelmiş oldu. Şimdi neden erken çalıştırdım biliyor musunuz? Amacım size şunu göstermekti. Şimdi bakın ne yaptı? İlk iki değerimde herhangi bir sorun yok. Üçüncü değerden itibaren altına yeşil çizgi çekti. Neden? Diyor ki sen diyor public değer olarak sınıf içerisinde bu değerleri oluşturdun. Bunları yazdın. Güzel. Ama sen bunları kullanmadın diyor. Bunları da kullanmamızı bekliyor program bizden. Hadi gelin kullanalım.
Şimdi arbsnf nokta model. Ne yapalım? Modeli yazalım. Mesela model ne olsun? 2016 olsun. 2016 model bir araba. Ondan sonra ne geliyormuş? Bakın 2016'yı yazdıktan sonra şimdi altındaki o yeşil çizgiyi çekecektir muhtemelen. Ne zaman çekecek? Yazdırınca çekecek. Hemen yazdıralım şöyle. Onu da yazdıralım. Onu da görelim şöyle. Console nokta write line parantez içerisinde araba model yılı iki nokta üst üste artı arbsnf nokta model noktalı virgülümü koydum. Şimdi araba sınıfına gittim. Çalıştırdıktan sonra mı düzelecek? Bir dakika. Aa, pardon. Bir çalıştıralım şöyle. Bakın çalıştırdıktan sonra düzeldi. Bu şekilde ne yaptı? Çalıştırdıktan, derledikten sonra diyelim daha doğrusu. Derledikten sonra altındaki yeşil çizgiyi kaldırıyor. O zaman ne yapalım? Hemen vites ve plaka içinde komutlarımızı yazalım. Arb snf nokta vites eşittir otomatik olsun. Noktalı virgülümü koydum. Ve son olarak arb snf nokta ne kaldı? Plaka. Plaka eşittir. Şunu silelim. Plaka ne olsun mesela? 16 tire Bursa olsun. Noktalı virgülümü koydum. İlk araba Yeşilşehir Bursa olsun. Şimdi ne yapacağım? Vites ve plaka adlı alanlarımı da bu nesnemle arb snf nesnemle türettiğim bu alanları da ne yapacağım? Yazdıracağım. Console.writeLine parantez içerisinde çift tırnak ne diyeceğim? Vites türü diyelim. Vites türü iki nokta üst üste artı arb snf nokta vites noktalı virgül ve console.writeLine çift tırnak içerisinde plaka iki nokta üst üste arb snf nokta plakayı da bana ne yapsın? Yazdırsın. F5'e bastım. Hatamı aldım. Bakalım ne hatası diyor. Ha, şurada artı yok. O yüzden hata verdi. F5'e bastım. Araba rengi siyah. İşte araba fiyatı 150.000. Araba model yılı 2016. Vites türü otomatik. Plaka 16 Bursa dedim. Şimdi iskeletimi oluşturdum. İskeletimde ne var? 5 temel özellik var. Şimdi bu 5 temel özelliği kullanarak hemen altına ikinci bir araba daha ekleyelim mi? Hadi gelin ekleyelim. Console.writeLine altı şöyle bir satırlık bir boşluk bırakalım. Geldim. Yine ARB sınıf SNF nesnemi kullanarak yapacağım. Yapacağım tek şey ne biliyor musunuz? Sadece, hatta bir tane kullanayım, diğerlerini kopyala yapıştır yapalım. Sadece artık içeriği değiştireceğim. Nasıl? Şöyle bakın mesela arb snf nokta renk bu kez mesela ne olsun? Beyaz olsun. Ben bu kez siyah kullanmak istemiyorum. Beyaz kullanmak istiyorum. Beyaz dedim. Kopyaladım şu alanı. Altına yapıştırdım. Değiştirelim fiyatı. 140.000 olsun. Modeli 2015 olsun. Vites otomatik, plaka 34 İstanbul olsun. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir de yazdırma işlemi yapmam gerekiyor. Yazdırma işlemi için de şurayı olduğu gibi kopyalıyorum. Çünkü ne yapacak? Zaten direkt işte en son rengi, en son fiyatı, en son modeli, en son vitesi ve en son plakayı yazdıracak. Çalıştıralım. Bu şekilde ne yaptı? İşte siyah 150.000 2016 otomatik Bursa, beyaz 140.000 2015 otomatik ve İstanbul şeklinde ne yaptı? Bana yazdı. Şimdi bir de ne kullanalım biliyor musunuz? Bakın, private kullanalım. Bunu da kullanalım ve dersi yavaş yavaş sonlandıralım. Mesela ne diyelim? Private'la bir arabaya da ne kullanabiliriz başka? Private teker kalitesi geldi aklıma. Arabaların böyle iç tasarım veya işte fiziki özellikleriyle ilgili çok fazla bilgim yok. Hani biraz daha akılda kalıcı olsun diye böyle bir araba örneği seçtim. Bakın, private kullanıyor. Private. Int teker kalite. Hani teker kaliteden kastım ne? İşte bir yazdığımız zaman en kaliteli, iki yazdığımız zaman biraz daha düşüyor kalitesi. Üçte daha daha düşüyor. En düşük kaliteli olan 5. kalite olsun. Bakın şimdi private int teker kalite dedim. Ne bu? Özel olarak kullandığım bir erişim belirleyici. Private, özel. Şimdi peki burada mesela şurada ARB sınıfla beraber teker kaliteyi çağırmaya çalışıyorum. ARB sınıfa nokta koydum. Ne var? Fiyat var, model var, plaka var, renk var ve vites var. Ne yok? Teker kalite yok. Bakın, teker kalite çıkmadı. Peki neden çıkmadı? Çünkü araba sınıfımda teker kalite adlı değişkenimi private türünde tanımladım. Özel olarak tanımladım. Bu yüzden ne oldu? Benim bu ana sayfamda ana menü değil. Menü demeyeyim de ana sınıfta demek istemiyorum buraya. Ana program ekranında diyeyim. Ana program ekranında ne oldu? Özel olduğu için, araba sınıfında özel olarak tanımladığım için bu alanda ona erişim yetkisine sahip olamadım. Aradaki fark bu. Public ve private arasındaki fark. Dersler ilerledikçe örnekler artacak. Dersler ilerledikçe sınıf ve nesne kavramı daha daha oturacak. Get ve set bloklarından bahsedeceğiz. Aşırı yüklenmeden bahsedeceğiz. Ref ve out'tan bahsedeceğiz. Birazcık daha şöyle otursun, böyle yavaş yavaş devam edeceğiz. Hani artık böyle anlatacağım işte dizi, değişken, ondan sonra döngü falan, o konular kalmadı. Artık biraz daha böyle object oriented'a doğru bu alanda ilerleyelim. Son 3 ya da 4 dersi de şeye ayıracağız. Örnek projelere ayıracağız. Biraz daha uzun süre onlar şeye göre, diğer derslere göre. Aklımdaki projeleri de söyleyeyim size. Birinci projemizi de hatta buradan duyurmuş olalım. Bir tanesini söyleyeyim. Diğerleri sürpriz olarak kalsın. İlk projemiz Kitapta da bulunan, Şubat ayında çıkardığımız 120 C# Konsol Algoritma kitabımızda da bulunan Kim Milyoner Olmak İster oyununun yapacağız. Dönem sonu projesi niteliğinde olabilir mi? Belki o kadar kapsamlı olmaz ama en azından bir ek puan almak için yapılabilecek bir ödev tarzında olabilir. Kitap satışlarımız devam ediyor. DVD satışlarımız devam ediyor. Bununla ilgili de satın alıp destek olmak isterseniz çok memnun kalırım. Gitti gidiyor üzerinden satış linklerine ulaşabilirsiniz. Sözü burada noktalıyorum. O kadar da sıcak olmayan bir gün. Diğer günlere nazaran biraz daha serin bir günden 35. dersimizde yapmış olduk. Fırsatınız varsa, yakınınızda deniz varsa mutlaka gidin. Şöyle akşamüstü tam böyle hani güneşin batmaya yakın saatlerine doğru ufku seyredin. Biraz ilham verir. Belki güzel bir proje konusu falan bulursunuz. Neden olmasın? Sözü burada noktalıyorum. 8 Temmuz 2016 saatler 17.52 oldu. 36. derste sınıf ve nesnelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. 36. derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi çalışmalar. 36. derste görüşürüz.